Artık komple nevresime geçiyoruz. Buraya da yorgan ve nevresim geçirilecek. Yorganlar çıkarılacak. Altından hemen bu pamuk olan yorganı çıkardım. Bunları nevresimleyelim, bunu sereceğiz. Böyle haki tonlarda bir çarşaf sermiştim. Onunla da bu bambu takımı uydurdum. Hemen yerleştireyim, göstereceğim size de. Teyzemin geçenlerde pastaneden getirdiği bu böyle minik dereotlular vardı. Bir kısmı büyük bunların, bir kısmı böyle minik olanlar. Buzluğa atıyorum ben bunları teyzem getirdiğinde. Böyle işte misafirim geldiğinde ya da hani pratik bir şeyler olmasını istediğimde hemen fırını mikrodalga özelliğinde ısıtıyorum. İlk günkü gibi böyle tazecik oluyor buzluktan çıkınca. Biraz yorulduk, bir ara verelim, bir şeyler yiyelim dedik. Sonra tekrar hız kesmeden devam edeceğiz. Ben de bu akşam lazanya var gene. Lazanya hazırlıkları başladı. Kıymasını kavuracağım. Soğan, havuç, domates, sarımsak sos. Fix hazırlayacağım. Beşamelini yapacağım hızlıca. Sonra da lazanyaları dizeceğim. Barilla'nın lazanyası var zaten. Onları haşlamaya gerek kalmıyor. Hızlıca dizip fırına vereceğim. En pratik bu olacak. Bir de lezzetli oluyor. Başlayalım o zaman. Yeterli. Zaten beşamel sos çok yağlı oluyor. Böyle şimdi bunu kavrulmaya bırakacağım. Kıymamı çıkarmıştım buzluktan. Ha, çözülmüş o da. Şöyle ezelim. Kıymam kavrulmak üzere. Bu sırada doğradım işte. Küp küp tercih ediyorum ben lazanyada havuçları, soğanları ve sarımsakları da ilave ediyorum.
Şöyle domatesini, salçasını ve maydanozlarını da koydum. İyice kavrulsun. Daha sonra suyunu koyacağım. En sonunda tuzunu ve baharatlarını koyduğumda bu iç harç hazır olmuş oluyor. Daha sonra da beşamele geçeceğim. Zaten lazanyaları da dizmek çok basit bir iş. Sonra fırına göndereceğiz. İç harç için sıcak su koydum böyle kettle'ıma. Onu hemen çalıştırayım. Sütümü koyacağım. Beşamelini de tereyağını koydum. Ununu koydum. Böyle kavuruyorum. Şu Ikea'nın minik sosluğunda yapıyorum. Ocağım biraz battı, kusura bakmayın. Beşamel de hazır olduğunda zaten daha sonra dizilimini yapacağız birlikte. Böyle sıcak suyumu hemen ekliyorum. Az bir miktarda. Yeter. Bunu da böyle kokusu çıkana kadar kavurdum artık. Sütünü vereceğim. Şöyle. Hatta ben daha sıvı olmasını istiyorum. 3 kaşık un koymuştum. 3 kaşık tereyağı koymuştum. 3 kaşık da süt gidiyorum. Birebir ölçüden yapıyorum beşameli. Yoğun olmasını istiyorsam 2,5 koyardım. Bunu şimdi tuzunu atacağım ve karabiberini tamamdır. Daha sonra da baharatları vereceğim. O da tamam. Kekik. Nane. Kimyon. Kırmızı toz biber. Karabiber. Biraz da buraya karabiber. Şu en büyük borcamımı aldım. Barilla'nın bu lazanyası. Bunu daha önce full bir paketim vardı. Ezgiler geldiğinde açmıştım. 2-3 tane herhalde bunun içinden kullandım. Böyle dolu bu da. Bundan kullanacağım. Sıralamaya başlayalım. Beşamelin kıvamı böyle tam istediğim gibi oldu. Baksanıza ne çok yoğun ne de çok böyle sulu.
Şimdi hemen dizmeye başlıyorum. Arkadaşlar harcı çok yapmışım. Kaç kat çıktım bilmiyorum. Bayağı bir içte kaldı. Onu da üstüne dökeyim artık. Beşamelle karıştırıp zaten üzerine biraz olması gerekiyor. Ama daha fazla artık çıkmamın imkanı yok. 4 kat falan çıktım galiba. Bir de bunların şimdi kabaracak olduğunu da göz önünde bulundurursak. Bitmek üzere. Üzerlerine işte sosunu ve beşamelini verip fırına göndereceğim. Sonra çıkmaya yakında kaşarını vereceğim. Da mutlaka fesleğen öneriyorum. Hadi fırına. Şöyle fırınımı 170 dereceye alacağım. 20 dakika kadar pişirmek istiyorum. Hatta şöyle alayım. Mahir anca gelir. 150'de kalsın. En sonunda üzerine kaşarını vereceğim. Şöyle bir 20 dakika iyidir. Kaşarını rendeliyorum. Daha sonra da masaya kuracağım. Mahir de gözlüğe uğramış gelirken şu Yumoş'un yumuşatıcıları indirimdeymiş. Light almış kola. Diğeri zero galiba. Böyle yağımız bitmişti. Ya az kalmıştı. 5 kiloluk bir yağ almış. Peyman'ın bu nutslarından almış. Aromalı mısırları var ya işte. Bademlisi oluyor. Cips gibi. Çikolata almış. Çokonat falan almış. Daha sonra 1,5 kilodan fazla kıyma almış. Şu çok sevdiğimiz biberli zeytin var. Ondan almış. Bu Ekici'nin tulum peynirinden annem stoklamış. Annem de yemişti. Çok hoşuma gitmişti. Ondan almış. Bunu da fırına sürüyoruz gene. Bu da güzel oluyor. Gediğim böyle karışık kanadını almış. Yumurta almış. Bir de birini açtık hemen. Şu Selpan dev rulolarından almış. Eriş un almış. Böyle bu kadar bunları almış gelirken. Ben bir şey talepte bulunmamıştım ama Yumoş için girmiş herhalde indirimde bulunca. Yumoş'um da vardı 3-4 tane stoklu. Bu da eklenince 5 tane falan oldu bende. Lazanya da pişiyor. Böyle bu şekilde birazdan oturacağız. Lazanyamız hazır. Çok güzel kızardı. Kaşarını da verdim. Şimdi servis edeceğim dilimleyip. İngilizcemden aldım. O da kakom bitmişti. Bir tane daha aldım. Hemen onu açmak istiyorum. Gelmiş kargodan. Gene klasik Fix Mediterranean kullanıyorum ben. Tırnaklarımda da bu aralar çok problem var. Nazar mı değdi bilmiyorum artık. Bayağı kısalttım. Şöyle takıyorum. Çubuklarını. Aslında ben çubuklarını bütün seviyorum da. Neyse açayım öyle onu da. Elime kıymık batmasın, bir de onunla uğraşmak istemiyorum.
Şöyle koyalım. Hatta bu çok koku veriyor. Bazen ben bir iki çubuk azaltıyorum. Bunu şimdi koyalım. Bu arada Saadet annemler bize geliyorlar. Hafta sonu birlikte geçireceğiz. Böyle akşam yemeği hazırlıyorum. Hazırlık aşamasını bitirdim aslında. Annem de yardım etti bana. Kısa kısa size onları da çekmeye çalışacağım. Aslında burada da çok güzel durdu. Ama ben şey koymak istiyorum bu. Orta sehpamın üzerindeki tepsiye koymak istiyorum. Şöyle. Çok güzel oldu. Şimdi böyle mislensin bakalım. Zaten temizliğim yapıldı dün biliyorsunuz. Burada böyle pirinçlerimizi kabarttık. Şehriye kaynadı. Tavuk suyuna yapıyoruz. Esnaf usulü bir mercimek çorbası yaptık. Daha sonra burada böyle muzlu bir tatlı yaptım. Muzlu muhallebi kullandım üstüne. Altına da kakaolu bisküvi kullandım. Buna meyve hazırlayacağım. Sabah pişi yapmıştı annem bana canım istiyor diye. Burada da köfte patatesim var. Önce fırında kızartıyorum bunu. Daha sonra da işte salçalı sos yapacağım ve domatesini, biberini vereceğim. Minik çeri domates almıştım fileden hatırlarsanız. Onları kullanacağım. Mutfağım bu durumda. Şimdi bunları da kurulayıp yerleştireceğim. Hemen şöyle hazır bir meze yapacağım. Değişik bir şey olsun. Mahir'den de birkaç bir şey istedim. Migros Sanal Market'ten sipariş vermiştim ama geç saate kalacak diye. Hemen evdeki şeylerle yaratıcılık vakti diyorum. Bir şeyler yapacağım. Mahir'in getirdikleriyle de artık yarın kafamdaki planlı menüyü çıkarırım. Ellerimi tabağa aldım. Şimdi şöyle ufak bir şey yapacağım onun için. Üzerine böyle tereyağını erittim. Kırmızı toz biber döktüm. Ve böyle 2-3 tane de ceviz kırmıştım. Onu koyuyorum. Çok güzel oluyor üzerinde. Mutlaka deneyin mezelerin. Böyle öf, çok güzel kokuyor. Ceviz de birkaç kere çeviriyorum. Tereyağıyla. Sonra mezelerin üzerine alacağım. Bu arada böyle pilavım hazır. Tane tane oldu. Bakar mısınız şuna? Mis gibi tavuk suyu ve tereyağıyla yaptım onu. Çorbam burada. Çorbam da böyle kağıt gibi oldu. Geçtim onu da güzelce. Oh, yağım karardı. Hemen kapatıyorum. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi bunu buraya coslayacağım. Sesi gönderebiliyor muyum?
Ya atom mantığı. Atom kafası. Gayet güzel oldu. Bakın böyle. Mis gibi kokuyor. Amerikan servislerimi de hazırladım. Bardaklarım hazır. Böyle meyvem hazır. Meyvemin altına muzla mandalina gelecek. Mahir bekliyorum. Saadet annem yine eli kolu dolu gelmiş. Ceviz getirmiş. Pekmez. Burada bir sürü şeyler var. Daha organik, onları açmadım. Onları da açıp bakacağım. Şöyle bunlar da tatlılarımızın son hali. Böyle bir süsleme yaptım onlara da. Evet, Saadet annemlerde varken bir brownie yapmayalım mı dedim. Hemen hızlıca brownie malzemelerini sayıyorum size. Un kullanacağım, yumurta, kakao. Fix bir tarif olacak. Üzerine de hazır bir çikolata sos kullanacağım ya da çikolata sosunu da kendim yapacağım. 5 çayına böyle yanında bize eşlik etmesini istiyorum. Akşam yemeği için de tavuk çıkardım. Kanat yapacağım fırında. Dün akşam köfte yapmıştım patatesli. Bu akşam da tavuk olsun dedim. Şimdi hızlıca keki yapıyorum. Siz de benimle izleyin. Şimdiden afiyet olsun yapmak isteyen arkadaşlarıma da. Şu unu almıştım. Unum az kalmış. Eriş un kullanıyorum biliyorsunuz ve çok memnunum. Mahir almıştı bunu da. Hemen açıp boşaltayım kaba. Oradan kullanması çünkü daha kolay oluyor. Sirkülasyon yapmama gerek yok. Zaten alttaki de çok tazeydi. Yeniydi yani. Onu üste almama gerek yok. Genelde bu kabın içine ben eleyerek koyuyorum ama şu an vaktim olmadığı için kullanırken eleyeceğim artık bunu. Şöyle alalım. Hop. Şimdilik ağzını kapatalım. Ikea'dan aldığım çelik çırpma kabını kullanacaktım. Ama onu biraz <laughs> aksesuar olarak kullanmaya başladım bu aralar. Ceviz koymuştum içerisine. Çok şık duruyor masanın üzerinde de. Inox ve ahşapı çok yakıştırıyorum. O yüzden böyle bir mikserim var. Onu kullanacağım. İlk önce sıvılarla başlayalım. Normalde tarifte 4 tane yumurta var ama ben 2 tane kullanacağım. Çok yumurta kokmasını istemiyorum. Şöyle kırıyorum.
Şöyle süt koyuyorum hemen. Bir bardak süt yeterli olacak. Bunun içine bir bardak kalmış. Yeni paket artık sosunu yaparken açarım. Daha sonra bir bardağa yakın sıvı yağ koyacağım. Şöyle ayçiçek yağı. MasterChef yağdan da benim gerçekten çok güzel çıktı. Damla dahi akıtma yapmıyor. Şimdi sıvılarını çırpmaya başlıyorum. Biraz da çözüyorum. Sonra toz vereceğim. Yorganımı da kullanıyorum. Ama Kenton'unkini annem de kullanıyordu ve çok güzeldi. Şöyle bir ambalajın içine çıkıyor. Kokusunu kullanabilirsiniz isterseniz. Canınız dökmeniz için. Bayağı koymadım. Bayağı bir var içine.
Görüyor musunuz? Böyle göstereyim. Böyle Saadet annemden getirdiğim turşu vardı. Ev yapımı. Onu da çıkaracağım şimdi mercimek köftesinin yanına. Kekin üzeri için bu Kento'nun hazır çikolata sosunu kullanacağım. Çok güzel oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bir yandan da mercimek köftesi yapıyoruz dediğim gibi. Ay keke bakar mısınız? Çok güzel kabardı. Şöyle netlese. 5 çay içinde böyle bu balkondaki büyük orta sehpamı hazırlamayı düşünüyorum. Hava çok güzel zaten. Kamelyaya mı çıksak bir yere dedik ama anneanne de bizde olduğu için o biraz rahatsız. Çok rahat yürüyemiyor. O yüzden böyle bahçeye inmeden balkonda bir keyif yapacağız. Şöyle gösteriyorum. Kekte son durum. Baya baya güzel kabarmış. Üzerine böyle çikolata parçacıklarını da görebilirsiniz. Kürdan ve bıçak testi yaptım. İçi de çok güzel pişmiş. Sosu da hazır. Soğusun. Kalıptan çıkaracağım. Daha sonra da sosunu vereceğim. Keki de soğumaya bıraktık. Onun üzerine de sos ekleyeceğiz. Daha sonra servis edeceğiz. Böyle mercimek köftelerimizi hazırladık. Bize afiyet olsun. Yetmiyor. Bir de sarma saracağız şimdi. Annem çok taze yaprak getirmiş. Böyle beraber bir iç hazırladık. Bu iç Saadet annem, işte benim annem, bir de ben. Üçümüzün spesiyeli. Şimdi masada tepsileri hazırlayacağım. Burada mutfak masasında tık tık saracağız. 1 kilo pirinçten iç harç hazırladık. Yaprağımız bayağı var. Fazla kalırsa da saracağız. Derin dondurucuya atacağız. Akhisar'dan gelen zeytinyağım vardı. Onu kullandık iç harç için. Üzerine de gene zeytinyağı olarak bunu kullanacağım. Böyle toplamda iki tane çıktı. Bir tane büyük granit çıktı. Dik dizdik onu. Bir tane de bu benim Ikea'nın en büyük boy sosluğunda çıktı. Ağızlarına şu an kapak var. Kapakları açınca göstereceğim piştiğinde. Şimdi anneler evde, onlar çay koyuyorlar. Bizim canımız Antep sarma. Çılgınlığımız tuttu mahalle gene. Öyle çıktık. Bakalım bir evin yakınlarında bizim sürekli aldığımız pastane yok. Alimoğlu. En yakın nerede bulursak oradan alıp geleceğiz.
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me.
Geldik. Böyle çayın yanına çok fazla şeker tüketemedikleri için bu küçük tabakları kullanacağım. Birer tane birer tane koyacağım. Zaten şunun dilimleri çok büyük. İsteyenlere takviye yapacağım. Böyle. Ben de şunun işte müptelasıyım yani. Her akşam olsa yerim. Şöyle.
Bereketli ekmek, çorba, sarma, tatlı. Ya akşam yemeği yemedin ya. Ben akşam zorda yedim.
Böyle ikramlarımı hazırladım şimdi. İzmir'den de Mahir'in yengesi ve dayısının oğlu geldi. Mahir poğaça almaya gitti. Bir de bu hazır küçük minik dereotlulardan koyacağız. Kendim pasta yapmıştım. Dün akşam yaprak sarmıştık. Adil abiler de kurabiye ve börek getirmişler. İzmir'in evin pastanesi çok meşhur biliyorsunuz. Oradan almışlar. Böyle hazırladım. İçeri alacağım. Şöyle şuraya da birkaç tane yedekledim. Böyle güzel bir pazar günü oluyor.
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to